Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Haftanın ikinci gününde tekrar sizlerle birlikteyiz ki yoğun bir haftaya girdiğimizi zaten dün söylemiştik. Bugün şu sıralarda F E D toplantıda, yani gelişmekte olan ülkelerin kaderini belirleyecek olan toplantı şu sıralarda yapılmakta. Ve onu ve gelişmeleri konuşacağız. Selamlar Ebru.
Merhaba Özgür. Ne kadar acı değil mi? Yani bir ülkenin kendi faiz kararı bizi bile ne kadar çok etkiliyor.
Yani ekonomik bağımsızlığın ne demek olduğunu herhalde bu cümleden bile anlayabiliriz.
Evet.
Yani bizden binlerce kilometre uzaktaki bir ülkenin alacağı faiz kararı e, yarın bizim ekonomimizin olumlu ya da olumsuz anlamda nasıl etkileneceğini belirleyecek. Yani böyle e, bakıyoruz, bekliyoruz yani ne çıkacak ve biz geliş, o gelişmekte olan ülkelerin arasındaydık gerçi. Hani G yirmiden çıkartıldık ama hala gelişmekte olan ülkeler e, ismi adı altında alınıyoruz.
Kategorisi.
En fazla etkilenecek olan ülkelerden bir tanesiyiz. Çünkü küresel piyasalardan böyle o akıllı robotun yaptığı misali böyle doları vakumlayarak A B D'ye doğru çekecekler alacakları faiz kararıyla. Bu da doları daha ulaşılamaz, daha zor yapacak.
Evet. Evet.
İhracatçı o paraya daha zor ulaşacak.
Bir de yetmiş beş baz puandan bahsediyorlar Özgür. yirmi beşle başlamışlardı. Sonra elliye çıkardılar. Yani piyasa onu fiyatlıyor. Şu anda da yetmiş beş baz puan deniliyor ama belki önden yüklemeli daha bile yüksek olur diyen yorumcular bile var yani yurt dışında. Bilmiyorum, yarın yaşayıp göreceğiz. Yarın saat yirmi birde, yarın saat dokuz, yani Türkiye saatiyle dokuzda açıklanacak. Bu yarın bizim GES'te açıklanacak da.
Evet, biz yine yarın, evet, hem G E S hem F E D e, ikisi bir arada olacak. Yarın biz yine normal günlük videomuzu çekeceğiz. Fakat akşam dokuzdan sonra bir de karar açıklandıktan sonraki piyasaların tepkisini de değerlendireceğimiz bir videomuz daha olacak. E, bunu da şimdiden izleyicilerimize e, söylemiş olalım.
Evet.
Bu arada daha enteresanı söyleyeyim. Mesela diğer videolarımızı çekerken dolar on yedi yirmi beşteydi ve düşüş eğilimi olarak gözüküyordu e, sitelerde.
Evet.
Dolar şu an on yedi yirmi altı hala düşüş eğiliminde.
Binde altı.
Yani kaça çıktığını izleyicilerimiz oradan bile baksın. Yani on yedi yirmi altıdayken düşüş grafiği aktif vaziyette. Yeşil değil kırmızı olmuş vaziyette ki e, daha bu F E D kararını açıklamadı. Yani dışarıya böyle hani şahinler falan çıkıyor, bir basın açıklaması bir şey yapıyor, herhangi bir şey sızdırılmadı. Oradaki böyle panik ortamı ya da enflasyon mu, resesyon mu kısmıyla alakalı tüyolar çıkartılmadı. Piyasalar bunu zaten gün ilerleyen saatinde fiyatlamaya devam edecektir.
Evet.
Yani görünen öyle gözüküyor.
Ama Özgür artık oradaki güvercinler bile yavaş yavaş şahinleşmeye başladılar. Yani ortak bir mütabakata vardılar gibi. Tamam, şahinler kadar şahinleşmemiş olsalar bile oradaki güvercinler bile destekliyorlar artık bu durumu çünkü.
Çünkü e, hani yani e, Merkez Bankası görevlisi olduğu için hepsi hepsinin rakibi ortak. O da ne? Enflasyon.
Evet.
Yani hepsi enflasyona karşı savaşla mücadelenin e, başındaki görevli. Doğal olarak yani yok kardeşim bırakın enflasyon uçsun gitsin diyemiyorlar yani bizdeki gibi.
Ya bizdekiler de herhalde artık, e, ne olursa olsun demiyorlar galiba.
Hani gerçi
Gerçi açlık ve yoksulluk sınırı hani her geçen gün biraz daha kemiğe dayanıyor. Her geçen gün biraz daha zorlaşıyor.
E, artık ne haldeyiz hepimiz biliyoruz. Yani işte çarşıya pazara çıktığımızda hepimizi derinden etkiliyor ama asgari ücrete zam gelecek mi gelmeyecek mi? Cumhurbaşkanı işte ocağı işaret etmişti ama görünen o ki bir ara zam sinyali geldi gibi galiba Temmuz'da bir zam olacak.
Evet.
Hem Cumhurbaşkanı dün öyle bir açıklama yaptı. Arkasından da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'ndan öyle bir açıklama geldi. Herhalde birazcık da olsa nefes aldırılacak mı o ara zamla, ne kadar yapılacak tabii hani orasını bilmiyoruz ama.
Yani o, e, gerçekten e, vatandaşın kendi nefes almasına devam etmesini sağlayacak bir zam mı olacak, yoksa arada bir oksijen maskesi takmak zorunda olduğu bir zam mı olacak? Bunu göreceğiz. Yani yapılmalı ama o miktar çok önemli. Yani <coughs> çok affedersiniz, <coughs> beş bin lirayı altı bin lira yapmanın hiçbir anlamı yok. beş bin lirayı yedi bin lira yapmanın da hiçbir anlamı yok. <coughs> Çünkü e, hangi siteye girerseniz girin şu an kiracı ve ev sahibi arasındaki yaşanan tartışmalar yüzünden yaşanan olaylarla dolu.
Evet.
Ki bu barınma sorunu hani gıda ve barınma ikisi birbirinden ayrıştırmayacak derecede önemli olan bir şeydir. Barınamıyorsanız zaten gıdaya ulaşımınız daha da güç demektir. Yani başınızı sokacak bir eviniz yok.
Evet. Gerçi bütün çalışanların yüzünü güldürecek dedi de işte hani tebessüm mü ettirecek, kahkaha mı attıracak onu göreceğiz. Bir tane daha güzel bir haber var. Gerçi güzel dediğim işte doksan yedi kuruş indirim geliyor bu akşam e, benzine. Tabii üç gün dört gün oldu mu? iki lira on sekiz kuruş zam gelmişti.
Aşağı yukarı. Aşağı yukarı iki üç gün oldu.
üç gün oldu. Şimdi doksan yedi kuruş bir indirim geliyor ama e, dünyada da petrol fiyatları yükseliyor.
Ee,
İşte doların geldiği durum ortada. Hani bu indirim ne kadar kalacak? İki gün sonra bindirim olarak iki katıyla geri mi dönecek? Orasını bilmiyoruz tabii. Bir yıl içinde de yüzde iki yüz, iki yüz elli beş zam geldi zaten benzine.
o zaman oradaki nasıl bir değişim olabileceğini şöyle söyleyebiliriz. Enerji Piyasaları Denetleme Kurulu bugün bir paylaşım yaptı. İşte bugün bazı basın yayın organlarında motorinde zam geleceği, iki lira altmış kuruş zam geleceğiyle alakalı haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Yarın ise işte şartlara göre, değişimlere göre başka şeyler olabilir diyerekten şey yaptı. Bugün doksan yedi kuruş o indirimi yarın bir lira doksan yedi kuruş zam olarak görebiliriz. Çünkü son cümle orada en kritik olan cümleydi. Yani haberlerin asılsız olduğunu söylüyor fakat yarın ne olacağıyla ilgili kesin bir şey vermiyordu. Suçu da direkt tabii petrol fiyatlarına vesaireyi bilmem neye aktarıyordu. Ee, o sebeple o doksan yedi kuruşluk indirimin hani bu gece en azından deposu boş olanlar varsa doldursunlar.
Diyorum ya,
doksan yedi kuruş doksan yedi kuruş yani. Ee, <laughs> yapacak bir şey yok. Yarın uyandığımız sırada dün niye doksan yedi kuruş ucuzdan almadım <laughs> demek var yani. O sırada o yüzden kaçırmasın izleyicilerimiz o fırsatı.
doğru. Doğru. Bir de ilaca zam geli-, gelme ihtimali varmış yüzde yirmi. Zaten ilaca ulaşım çok zor. Bir de yüzde yirmi zam.
Piyasada ilaç bulamayan hasta yakınları var, hastalar var. E, bulduğu ilacı alamayacak durumda olan insanlar var. E, gerek sigortalı olmadıkları için, gerek sigortanın o ilacı karşılamadığı için kendi imkanlarıyla almak zorunda olan insanlar var. Bir de yüzde yirmi zamdan bahsediyoruz burada. Yani yüzde yirmi zam, ya bakın ciddi hastalıkları, rahatsızlıkları, kronik hastalıkları ve sabit ilaç kullanması gereken insanların aldığı ilaçlar böyle yirmi lira, otuz liralık ilaçlar değil.
Değil, değil tabii ki değil.
Yani çok ciddi rakamlara kira öder gibi ilaç, daha fazlasını ilaç parasına veren insanlar var yani. Artık vicdansızlık demekten başka bir şey gelmiyor aklıma.
Evet.
Yüzde yirmi zam nedir ya?
Gerçekten çok fazla. Yani bir taraftan eczaneler ekonomik darboğazda haberlerde falan görüyoruz. Gerçekten ilaçları yazdırıyorlar. İşte ay başı emekli maaşımı aldığımda gelirim öderim diyen emekliler var.
Burada şunu da altını çizelim. Şimdi hani zam yapan eczacı değil. Hani o da içinde bulunduğu şartlara göre o e, zaten ihtiyaçlarını karşılamak onun için aynı.
Tabii ki değil. Tabii ki değil.
Kiralar arttıysa onun dükkan kirası da arttı. Onun yaptığı alışveriş şeyleri de arttı. Yani burada hepsi birbirine girmiş bir şekilde.
Etiketi zaten kendileri belirlemiyorlar yani hani eczacılar için.
Evet. Yani bu onlarla alakalı bir mevzu değil. Herkes ayakta durmak için bulunduğu şartlarda enflasyona ezilmemek üzerine bir hayat e, standardı olmak zorunda. Fakat bunu yapması gereken bizler değiliz. Bunu hep söylüyoruz. Bunun için yetkili kurumlar var.
Evet.
Ama enflasyona karşı ezilen biziz. Şimdi eczacıları suçlamak gibi bir algı oluşmasın. E, öyle bir şey yok. Markette zam yapıldığı sırada da bu marketin suçu değil. Bunu da biliyoruz. Ekmeğe zam yapıldığı sırada bu fırının suçu değil.
Ya artık herkes zaten onu biliyor Özgür. Yani hani herkesin haklı olduğunu biliyor. Üretici de haklı, tüketici de haklı, satan da haklı.
Evet.
Yani hani gerçekten herkes haklı.
Evet. Herkes haklı. Çözmesi gerekenler e, saatlik politika üretmekten vazgeçmediği sürece böyle olmaya da devam edecek.
Evet. Bir tek çözmesi gerekenler haklı değiller. Çünkü çözüm onlardan gelmek zorunda.
Evet.
Evet. Peki o zaman bugün de böyle kapatalım.
Böyle kapatalım.
Bakalım yarın neler olacak?
E, evet.
Fed'in faiz kararını bekliyoruz. Ama yarın gündüzden burada olacağız. Akşama ayrıyetten Fed'in faiz kararı açıklandıktan sonra bir değerlendirme için ikinci videomuzu da çekeriz.
Evet. Yarın bir e, iki videomuz olacak. E, dünkü videomuzla birlikte ilk defa bizi izleyip abone olan izleyicilerimiz, e, onlara hoş geldiniz diyoruz. Umarım bu videoda da yeni izleyicilerimize ulaşıp onların da gönlünü ve e, beynine e, dokunmuşuzdur.
Evet.
Umarım onlar da abone olarak e, bizlere olan desteğini belli ederler. Yarın görüşmek üzere.
Hoşça kalın.